Ruh, rüzgar, esinti, nefes ve koku gibi anlamlara geliyor. Ontolojik olarak da temel, öz, varlık, cevher anlamında, hareketli ve canlı şey anlamına da geliyor. Vahiy kavramı da gizli ve süratli bir şekilde akan bilgi, gizli bir şekilde aktarılan bilgi ki ruh tüm varlıklara hareket ve şekil veren bir tür yazılım gibi. Yani maddenin ardındaki esas unsur yazılımdır ve varlıklara form kazandıran da onların ruhlarıdır. Ve maddenin yazılımı gibidir ruh. Enerji belli bir düzeyde yoğunlaşır, madde olarak algılanır, öyle görülür ve maddenin ardındaki yazılım veya niyet ise o maddenin ruhudur. Nice ışık türü böyle soyut varlıklar var ki belli bir faza geldiğinde, belli süreçlerde somut varlıklar olarak görülüyor, suret kazanıyor. İşte bizim de zaten asıl varlığımız bu ışık. Ama duyu sınırlılığından dolayı maddi gerçeklik olarak görüyoruz bunları. Birçok enerji türü var, ışık türü var, madde seviyelerinde bunlar forma bürünüyor. Yani enerjiden maddeye, maddeden enerjiye olan bir döngü Allah'ın emri. Bu bir kanun ve madde her ne kadar ruhun bu dünyaya özgü somut varlığına işaret etse de ruhun aslı yazılım ve ilim olduğu için soyuttur, soyut varlıktır ve hakkında ancak kendi sınırımızda bilebiliriz. İşte bugünkü konumuzda yine bunlarla alakalı olacak. Birazcık cennetlerden de bahsedeceğiz. Yani soyut varlık deyince işte cennetler gibi iman ettiğimiz, mahiyetini bilemediğimiz cennet, yani örtülü ve gizli olan ancak gerçek mutluluk yuvası anlamına gelen varlık boyutunun adıdır cennet. Mecnun kökü de oradan geliyor. Hani Mecnun'un aklı örtülü olduğu için cenin de oradan geliyor. Anne karnında örtüler içindedir. Mecnun akılsal olarak örtüde, cenin üç katman olarak örtüde, etimolojik olarak cennetle aynı kökten geliyor. Şimdi bilinçli ve yüksek enerjiler, böyle değerli şeyler baktığımızda hep böyle örtüler altında, kendilerine özgü örtülerde bunlar korunuyor. Yani açıklık, saçıklık, fuhşiyat oldukça paslanmalar ve oksitlenmeler artıyor, çözülmeler artıyor. Hani düşünün ki mücevheri düşünün, zinetleri düşünün.
Ehli olmayanlara onların örtülü olması, korunması Allah'ın bir emridir. En basitten beynimize bakalım, kafatasıyla örtülü. Çekirdeğin meyveyle örtülü saklanması gibi dünyamız bile atmosferle örtülü. İnsan kendisini bu bilinç dışı etkilerden bu şekilde bu örtüyle koruyor, dengeliyor ve varlıkta canlı ve bilinçli şeylerin içi dışından çok daha değerli ve güzeldir. Bedenin ardındaki ruh gibi. Yani nerede hayat var, orada bir bilinç var ve mutlaka ona uygun bir beden elbisesi var ve onu koruyacak bir organizma, bir sistem mutlaka bulunuyor. Türkçe'de ben demek canlı, hareketli organizma anlamına geliyor. Hatta bengi demek hayat, bengi su, hayat, abı hayat anlamında. Bilinç, hayat, ruh, bunların hepsi eş anlamlı ve nerede bir bilinç varsa orada benlik somutlaşıyor, belirleniyor, tanımlanıyor. İşte o somut noktaya, o bene bir isim veriliyor ve o isimler de aslında kaderimizin pin kodları gibi harfler düzeyinde kodlanmaları gibi onların da bir titreşimi var. Her birimiz bu varlığın, vahid olan Allah'ın ehadiyet tecellisiyiz ki ehadiyet ilahi bilincin zuhuru, açığa çıkışına verilen isimdir ehadiyet. Yani ağacın dalındaki her bir meyvesi onun bir anlamıyla ehadiyetidir. Ağacın bütün nitelikleri ve potansiyeli o meyvede hazırdır. Ağacın bütün yazılımı o meyvededir ve bir çekirdekten sonsuz ağaçlar, sonsuz meyveler oluşuyor. İşte gerçek bilinç ve canlılık ancak madde ve mana arasında, ruh ve madde arasındaki bu denge iledir ki o yüzden bir rivayete göre cennetliklere Cenab-ı Hak Rahman suresini okuyor. Rahman suresi tevhidi ve onun niteliklerini anlatıyor. Onun nimetlerini anlatıyor. İşte cennet gibi böyle çok yüksek bilinçlilik içeren nimetler ancak ne ile anlaşılıyor? Birlikle, dengeyle anlaşılıyor. O yüzden cennetin kapısında La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazdığı söyleniyor. Hatta bir rivayete göre de Adem Aleyhisselam cennetten e, düşünce, ihraç o manada inince çok sıkıntı çekiyor, çok azap çekiyor ve gökte bir gün La ilahe illallah Muhammeden Resulullah manasını okuyunca sıkıntı ve azaptan kurtuluyor. İşte bu gibi ifadeler aslında yasaları bildiren, hatırlatan, Rahman ve Rahim'i, sebep ve sonucu, gökleri ve yeri anlatan ifadeler. Yoksa bunlar hiçbir şekilde din milliyetçiliği filan değil.
Kelimeler ve kavramlarda da bunları anlatacağız. Kelime-i tevhid dediğimiz mana aslında her şeyin formülüdür. E eşit M C kare gibi her şeyin formülüdür. Bebek olan insan anne rahminden ne oluyor? Sorumluluklar dünyasına atılıyor. Birçok sıkıntı çekiyor ve nihayetinde imdadına semavi dinler, anlayışlar yetişiyor. Yani şu sorular, ben kimim, nereden gelip nereye gidiyorum? Bunlar fıtratında olan sorular ve bunlara yanıt buluyor öznelliğin bilimi aracılığıyla. Yani beşer seviyesindeki insan adalet, denge ve istikamet üzere bir yaşamla hayatını cennete çeviriyor. La ilahe illallah ilkesi, denge. Sırat köprüsünün işte altı cehennem, sonu ise cennet ve bu köprüden ancak geçenler, irade sahibi olanlar cennete ulaşabiliyor ki Antik Mısır'da da bu köprünün adalet terazisi olduğu salihlere ve taliplere çok önemli hatırlatılıyor. Tüm hazırlık oraya. Yani Sırat Köprüsü dengeli ve istikametli bir yaşam anlamında ve şu anda da buradan geçiyoruz aslında. Ancak denge, adalet ve istikametini koruyanlar ve yaşayabilenler, burada bu tatbikatı gerçekleştirebilenler orada latif alemde buna, o cennete girebilecekler. Cennet insanın rahmaniyetinin e, ikili yapısından rahimiyetin o lezzet ve mükafatına geçmesidir. Yani cennet bir anlamıyla azap ve kaygıdan lezzet ve rahmete geçmenin bir adıdır ki en büyük lezzet elem ve kederin yok olmasıdır. Onun için Said Nursi öyle diyor. Zevali elem çok büyük bir lezzettir diyor. Zevali elem. Aynısını Gautama Buddha söylüyor. Aydınlanma diyor, acının son bulmasıdır, acının bitmesidir. İşte böyle bir lezzet içinde bulunan insan bilinç ve benliğinin ifadesi olan hayatın nimetlerinden gerçek anlamda istifade edebiliyor. Nankör değil, yani nimeti göremeyen, nimete karşı kör olan değil, şükür ile nimeti ziyadeleştiren, derinleştiren, oradaki mucizeyi, hakikati gören. İşte bunun en nihayeti cemalullah, Allah'ı görmek, cemali görmek en büyük nimet o saadeti ebediye ve cennet ebedi saadet beldesidir. Biz Adem'e, yani insanoğluna, şeytan sana da eşine de düşmandır, sakın sizi cennetten çıkarmasın yoksa mutsuz olursunuz dedik diyor Taha suresi yüz on yedinci ayet-i kerimede bir mealde. Bu öyle bir cennet ki Sen o cennette diyor ne acıkırsın, ne çıplaklık, ne sorun çekersin, ne susarsın, susuzluk hissedersin, ne de güneş görürsün diyor yine Taha suresinin devamında. Yani cenin, cennet, anne rahmindeki bebek, cennet misali orada da ne acıkıyor, ne susuyor, ne güneş görüyor. Sorumluluk dünyasının e, gerekleri olan o sıkıntılar orada yok. Çöllerin kavurucu, kavurucu sıcakları yok. Yani bilgi ağacının orada faturaları yok. İnsanoğlu da işte bir zamanlar bir tür olarak, insan türü olarak bu tabiatın engin firdevs bahçelerinde bebek misali mutlu yaşıyordu. Fakat sonradan bu belli gelişimlerle o bilgi ağacının yenmesiyle birlikte dünya denilen, zihin denilen bu diyalektik sürecin, yani imtihan dünyasının içine girdi ki gelişim ve hak ediş bunun için gerekli, bu varlığın fıtratı ve doğası. Bunu yorumluyoruz, bunu anlatıyoruz. Neticede aslında insan bu manalarla acılarını, sıkıntılarını tevekkül ve teslimiyet üzere aşıyor. Rıza makamındakilerin işte o bela ve musibet kılınçlarına da uğramaları, belki bedenlerini kurtaramıyorlar ama ruhlarını takva ile kurtula, kurtarabiliyorlar. Cennet her ne kadar şu anda bizim için soyut ve manevi bir durum gibi olsa da Allah'ın ilminde somut olarak Rahmaniyet esmasının yansıması olarak bunun maddi görünümleri de olacak. Maddi olarak da bu belirlenecek. Çünkü olmasaydı dünyadaki işte gümüş, altın, nehir, ağaç, köşkler gibi kelimeler her ne kadar sembolik ifadeleri de olsa bunların hakikati de var. Maddesel unsuru da var. Yani şunu bilmek lazım ki saf olarak somut, maddi, saf olarak da soyut ve manevi olan hiçbir şey yoktur. Bilincin bütün bu nimetleri mutlaka o bilincin yapısına uygun olarak maddi bir unsur ve beden aracılığıyla serimleniyor, servis ediliyor. Duygu ve düşüncelerimizin bile astral ve eterik düzeyde kendilerine münhasır uygun elbiseleri var, libasları var. Madde manasız, mana maddesiz olmuyor, eş zamanlı. Yalanlar yılan oluyor. Öyle bir suret buluyor. Dualarımız cennet bahçelerinde yemişler oluyor, surete bürünüyor. Yani her amel ve ibadetin ahiret aleminde beden veya maddi olarak bir sureti var. Bu dünyada da temsilleri var. İşte Allah sonsuz soyut manalarını nokta tecelliler olarak her mertebede, bütün varlık katmanlarında, beden düzlemlerinde de gösteriyor.
Ve bunları hakikatiyle, hikmetiyle görebileceğimiz cennetler nedir dersek Allah'ın kudret sıfatının tecellisi. Yani niyet ve amellerimizin manalarıyla örülmüş olan, inşa olan bir ortam. Allah'ın bir lütfu, bir ikramı. Şimdi enerji veya nur niyetlere göre maddeleşiyor ve maddenin aslı da enerjidir, nurdur. Kimileri sadece cennetin ruhani, soyut, böyle rüya gibi bir değer olduğunu söylese de vahiy nazarında karanlık denilen maddenin ardında bile çok büyük bir enerji vardır. Nur vardır. Lao Tzu'nun ifadesi ışık diyor, o kadar yoğundur ki sana karanlıkmış gibi görülür. Yani yoğun ışıktır o ama sana karanlıkmış gibi görülür. Güneşe de direkt bakarsak gözlerimiz kararıyor. Ve bedenlerimiz topraktan geliyor, toprağa dönüyor ancak düşünce ve duygularımız kendisine uygun ışımaları ile başka bir toprakta, nurani bir toprakta meyvesini veriyor ve meyve toprağın sentezlenmiş halidir. İşte düşünce ve duygularımız da ışığın sentezlenmesiyle açı kazanmış halleridir. Evet, toprağı yiyemiyoruz ama meyveyi yiyoruz. Ve ahirette de göremediğimiz buradaki düşüncelerimizin ve duygularımızın yansıması olan unsurları göreceğiz. Bunlarla karşılaşacağız. Bu ellerimizle yaptıklarımızın, ettiklerimizin sebebiyledir denilecek bize. Salt maddi, salt manevi, salt somut, soyut yok. Yaşam bir sentez. İki denizin birbirine kavuşması fakat birbirine karışmaması gibi. O açıdan hakikati bilenler zahir ve batın, madde ve manayı, ruh ve bedeni hep eş zamanlı görmüşlerdir. Ama bilim ruha inanmaz, inkar eder. Maddeyi tanır, sadece bedeni tanır. Fakat insan varlığı için bu çok eksiktir. Psikoloji ise sadece hasta sıradan düzeydeki insanlar üzerine çalışır. Mesela bir İsa'yla, bir Buda'yla, bir Hızır'la, bir Mevlana'yla psikoloji çalışmamıştır. Argümanları tamamen değişirdi, denklemleri değişirdi, başka sorgulamalar içine girerdi. Yani Freud'un bakışıyla Hermes Thoth'un bakışı ve anlamı ve anlamlandırması noktasında işte din, felsefe ve bilimden farkı ve üstünlüğü bütün boyutlarla evrenseli görebilmesi. Fakat maalesef mistik spiritüel yaklaşımlarda sadece ruha takılı olunabiliyor ve e, dini veriler kadar da o kadar verimli olmuyor spiritüel yaklaşım. Bir göz boyaması oluyor. Çoğu zaman da egoya hizmet edebiliyor. Ama din ise Allah'a hizmet, onun ahlakıyla ahlaklanmak. Onu diğer programda anlatacağız.